Hayatımızda bir şeyler eklemenin ne kadar doğru ve doğal olduğu inancı içerisindeyiz ve sürekli bir şeyler ekleyerek büyüyüp gelişeceğimizi düşünüyoruz. Ve bu hayatımızı kompleks ve yaşanması güç bir hale getiriyor. Bunun yerine Via Negativa yoluyla eklemek yerine çıkarmanın da hayatımızda çok büyük bir rolü olduğuna bakacağız. Gelin Steve Jobs'ın bunu yaparak nasıl Apple'ı dünya markası haline getirdiğine, Michelangelo'nun bunu bir sanat eseriyle nasıl bütünleştirdiğini ve Nassim Taleb'in bunu hayat için nasıl bir felsefe haline getirdiğine bakalım. Merhaba, bugün sizi Nassim Taleb'den öğrendiğim Via Negativa kavramı üzerine düşündürteceğim. Via Negativa, bir şeyleri sürekli eklemek yerine çıkartmak hayatımızdan. Nassim Taleb, hayatı öğrenmek nelerden kaçınmak gerektiğiyle ilgilidir diyor. Yani sürekli biz hayatımızı bir şeyler ekleyerek, bir şeyleri çoğaltarak hayatımızda daha iyi bir yere götüreceğimizi zannediyoruz ve sürekli eklemek gerektiği hissindeyiz. Bunun yerine Nassim Taleb şunu diyor: biraz geri duracağız ve neyi çıkartmamız gerektiğine bakacağız hayatımızda. Yani neyi çıkartmamız gerekir? Ben neyi yanlış yapıyorum? Neyi yapmamam gerekir? Sürekli eklemek, çoğaltmak, öğrenmek yerine ben neyi öğrenmemem gerekiyor, neyi çıkartmam gerekiyor ve neyi yapmamam gerekiyor düşünmek gerekiyor. Yani biz evet doğru yaptığımız şeyler var hayatta ama bunların doğruluğu üzerine kesin kanaatlerimiz yok. Çoğusunda böyle. Ama yanlış şeyler üzerine kesin kanaatlerimiz oluyor. Yani bir şey yanlışsa çok daha eminiz. Ama bir şey doğruysa eminliğimiz yanlış olduğunun eminliği kadar değil. Ve bunun üzerinden gitmenin başarıya yaklaşmakta çok daha etkin bir rol oynadığından bahsediyor. Yani hani hep böyle biz bir şeyler eklemeyi isteriz ya hayatımıza, şunu da olsun, bu da olsun, bunu da yapayım yerine ben neyi yapmayayım dersek eğer daha fazla yaklaşacağımızdan bahsediyor. Ve bu şekilde hayatı kurguladığımız zaman odaklanmamız daha iyi oluyor. Yani biz daha iyi bir şekilde odaklanabiliyoruz bir şeylere, sadeleştirmiş oluyoruz ve az çoktur felsefesiyle ilerleyerek bir şeyleri daha iyi yapmaya başlıyoruz. Nassim Taleb bunları söylüyor. Şimdi gelin bir de Steve Jobs'a bakalım. Steve Jobs nasıl Apple'ı dünya markası haline getirmiş? Steve Jobs sürekli bir şeyleri markadan çıkartarak diğerlerine göre çok şeye odaklanmak yerine birkaç şeye odaklanarak markayı çok büyük yerlere getirdi. Ve bunu şöyle yaptı. iPhone'dan tuşları çıkartarak touchpad haline getirdi ekranı. Ve böylelikle milyonlarca sattı. iPod'u çıkarttı 2001 yılında ve sadece yuvarlak tekerlekli bir kontrol cihazıyla binlerce müziğe erişebiliyordunuz. Diğer rakipleri bunu çok fazla tuşla yaparken Apple bunu birkaç tane tuşla yaptı ve milyonlarca sattı. MacBook'u tanıttı ve MacBook o zaman DVD ve CD popüler olmasına rağmen hiçbir DVD, CD çalar bulundurmadan piyasaya sürüldü ve milyonlarca sattı. İnsanları kablosuz paylaşıma itti ve yine bir devrim yarattı. Apple sürekli bir şeylere, tek bir şeye odaklanarak ilerledi. Yani ürün çeşitliliğini az tutarak ve bunların üzerine yoğunlaşarak devrim yaptı sürekli ve Steve Jobs'ın yüzünden, her ne kadar şimdi böyle olmasa da Apple'ın bu hale gelmesinin yegane sebebi Steve Jobs'ın bu felsefeyi benimsemesi ve sürekli bir şeyleri çıkartması, eklemek yerine koymak yerine çıkartması. Steve Jobs da böyle Via Negativa'yı uygulamış. Şimdi Michelangelo'ya bakalım. Michelangelo nasıl bir sanat eseriyle bütünleştirmiş? Papa Michelangelo'ya dehasının sırrını sorar ve özellikle başyapıtlarının başyapıtı sayılan Davut'u sorar. Michelangelo şöyle bir cevap verir. Çok basit. Davut'ta olmayan her şeyi çıkardım der. Biz de hayatın özünü bulmak için neyi çıkartabiliyoruz onu düşünmemiz lazım. Sürekli ekleyen taraftayız hayata bir şeyler. Biraz da çıkartan tarafta olmayı düşünmemiz lazım. Bu videoda Via Negativa'dan bahsederek sizi düşündürtmeye çalıştım. Umarım faydalı olmuştur sizin için. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi unutmayın. Alttan diğer videolara bakabilirsiniz.